Tümler bütünler açıları ile ilgili örnek sorular. İlk sorumuza bakalım arkadaşlar. Aşağıdaki açıların tümler ve bütünler açılarını bulunuz. Geçen derste görmüştük hatırlarsanız. Tümler ne demekti? doksan dereceye tamamlayan. Bütünler ne demekti? yüz seksen dereceye tamamlayan. Öyleyse herhangi bir alfa açımın tümleri doksana tamamlayan doksan eksi alfa, şuraya derecesini yazmayı unutmayalım. Herhangi bir alfa açımın bütünleri ise yüz seksene tamamlayan yüz seksen eksi alfa açısıdır. Örnek açılarımızdan on beş derecenin tümleri doksana tamamlayanı yetmiş beş derece, bütünleri ise yüz altmış beş derecedir. otuz derecenin tümleri altmış derece, bütünleri ise yüz elli derecedir. kırk beş derecenin tümleri yine kendisi gibi kırk beş derece, bütünleri ise yüz otuz beş derecedir. altmış derecenin tümleri otuz derece, doksana tamamlıyoruz çünkü biraz önce de söylediğimiz gibi, bütünleri ise yüz yirmi derece, yüz seksene tamamlayan. yetmiş beş derecenin tümleri on beş derece, bütünleri ise yüz beş derecedir arkadaşlar. Gelelim bir sonraki sorumuza. Biri diğerinin üç katından on sekiz derece fazla olan tümler iki açıdan büyük olanı kaç derecedir? Böyle sorularda açı ve tümleri diye A ve T harflerini kullanabilirsiniz. Biri diğerinin üç katından on sekiz derece fazla. Denklem kurmamız gerekiyor yani. Birine x dediğimde diğeri üç x artı on sekiz. Tümler açılar ile ilgili ne biliyorduk arkadaşlar? Toplamları ne olacaktı? doksan derece olacaktı. Öyleyse x artı üç x artı on sekiz eşittir doksan. Buradan denklemimizi çözersek dört x artı on sekiz eşittir doksan. on sekizi bu tarafa attığımda dört x bu tarafa geçiyorum arkadaşlar. dört x eşittir yetmiş iki derece. Buradan da x eşittir on sekiz derece. Bizden büyük olanı istiyordu. Burada görüldüğü üzere biz ne bulduk? X'i on sekiz derece bulduk. X on sekiz derece ise on sekizin tümleri nedir arkadaşlar? yetmiş iki derecedir. Şöyle de düşünebilirsiniz. Yerine on sekiz de koyabilirsiniz x gördüğünüz yere. üç çarpı on sekiz artı on sekizden de bulabilirsiniz. Yani cevabımız yetmiş iki derece. Çünkü büyük olanı istiyordu bizden. Bir sonraki sorumuz. Toplamları altmış derece olan iki açının tümleyenleri oranı bir bölü iki ise büyük olan açı kaç derecedir? Böyle sorularda şunu yapın arkadaşlar. Yine biraz önce dediğimiz gibi açı ve tümleri yazıyoruz. Ama bu soru tuzak sorusudur. Dikkat edelim arkadaşlar. Nereden anladım tuzak olduğunu? Biz biliyoruz ki tümler açılar doksan derece, bütünler açılar yüz seksen derecedir. Ama burada dikkat ederseniz açı altmış derece diyor. Öyleyse bu açı tümlerde değil, bütünlerde değil. O zaman herhangi iki açıdan bahsediyor. O yüzden birinci açı diyorum, ikinci açı diyorum.
Birine x dersem diğerine altmış eksi x diyorum. X olan açının tümleri doksan eksi x, altmış eksi x olan açının tümleri ise yine doksandan çıkmış hali, parantez içerisinde yazalım ki tuzağa düşmeyelim. Düzenleyelim şimdi arkadaşlar. Burayı düzenlemeye çalıştığımda doksan eksi altmış artı x, çünkü eksi ile eksi karşılaştı, artı oldu. Yani otuz artı x. Şimdi tekrar yazalım. Üst kısım doksan eksi x'ti. Alttaki kısım yani ikinci açımız ne oldu? otuz artı x. Soru bize devamında diyordu ki bu tümleyenlerinin oranı, yani bu bir bölü ikiymiş. Şimdi denklem çözmemiz gerekiyor. Çözelim denklemimizi. iki ile doksan eksi x'i çarpacağız. bir ile otuz artı x'i çarpacağız. bir ile bir şeyi çarpmak hiç değişiklik yapmazdı. O zaman aynen yazıyoruz. ikiyi içeriye dağıtalım. iki çarpı doksan yüz seksen eksi iki çarpı x eksi iki x eşittir otuz artı x. Şimdi bu denklemi çözelim. otuz bu tarafa negatif olarak gidiyor. O yüzden yüz seksenden otuz çıkıyor. yüz elli. Eksi iki x bu tarafa artı iki x diye gidiyor. O yüzden üç x. Her iki tarafı üç ile sadeleştirdiğimizde x elli derece gelir. Şimdi x elli derece. Şurada götürüp yerine yazdığımızda arkadaşlar burası elliymiş. Burası öyleyse on. Bu iki açıdan ne istiyordu bizden? Büyük olanı. O zaman cevabım ne? elli derece. Yazalım isterseniz, cevabımız bu arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza bakalım. Tümler iki açının ölçüleri farkı elli derece olduğuna göre. Yine aynı sistemle çözüyoruz. Açı ve tümleri diyoruz. İki açının ölçüleri farkı diyor. Farkı deyince siz ister x'e x eksi elli yazın, isterseniz de artı yazın. İkisi de aynıdır. Nereden anladım? İki şeyin farkı. Dikkat ederseniz x artı elliden x çıkarsa elli gelir. Yani bu denklem türü de doğrudur. Sadece sizin nasıl tercih ettiğinize bağlı. Ölçüleri farkı elli olduğuna göre büyük olanı soruyor. Bunlar tümlermiş. Biz ne biliyoruz? Tümler iki açının toplamı doksan derece olmalı. Öyleyse x, x daha iki x artı elli eşittir doksan derece. Buradan elliyi diğer tarafa atarsak, şuradan devam ediyorum. iki x eşittir doksan eksi elli. O da bize kırkı verdi. Yani x eşittir yirmi. Götürüp yerine koyduğumuzda arkadaşlar x yirmiymiş. Açı yirmi ise tümleri ne olur? İster x gördüğünüz yerine yazın. İsterseniz toplamları doksan olmalı diyeyim. Buradan bulun. Bizden büyük olmalı olanı istiyordu. O yüzden cevabım yetmiş derece olarak bulunur. Bir sonraki sorumuza bakalım arkadaşlar. Ölçüleri farkı seksen olan bütünler iki açıdan. O yüzden açı ve bütünleri yazıyorum. Diğerlerine dikkat ettiyseniz hep açı ve tümleri yazıyorduk. Burada açı ve bütünleri yazıyorum. Ölçüleri farkı seksen olan bütünler iki açıdan. Yine bir üstteki soru gibi yapabiliriz. X'e x artı seksen diyebiliriz.
Biz ne biliyorduk? Tümler olanlar doksan dereceye tamamlıyorduk. Bütünler olanlar yüz seksen derece. Öyleyse şunu söyleyebilir miyim? X artı x artı seksen eşittir yüz seksen derece. Buna da şöyle devam edebilirim. iki tane x artı seksen eşittir yüz seksen. seksen diğer tarafa eksi olarak gitti. yüz seksenden sekseni çıkardık. yüz kaldı. iki x yüz ise x nedir arkadaşlar? elli. Bizden neyi istiyordu? Büyük olanı istiyordu. Yerine yazdığımızda x eşittir elli. X yerine elli yazdığımızda elli, seksen daha yüz otuz. İsterseniz direkt yüz seksene tamamlıyor diyerek de cevaba ulaşabilirsiniz. Öyleyse cevabımız yüz otuz derece arkadaşlar. Son sorumuza gelelim. Bütünler iki açıdan birinin ölçüsü diğerinin ölçüsünün üç katından yirmi eksik ise. Yine aynı sistemle çözebilirsiniz açı ve bütünleri. Birinin ölçüsü diğerinin ölçüsünün üç katından yirmi eksik. Yine bir denklem var. O zaman denklem kuracağım. Birinin ölçüsü diğerinin ölçüsünün üç katından yirmi eksik. Arkadaşlar burada eksi koymak zorundasınız. Artı koyamazsınız. Çünkü üç katı da olduğu için sıkıntı çıkar burada. Ne biliyorduk? Bütünler yüz seksene tamamlıyordu. Öyleyse x ile üç x eksi yirminin toplamı bana yüz sekseni verecek. Denklemi çözmeye çalışalım. X üç x daha dört x eksi yirmi eşittir yüz seksen. Şuradan devam edelim. yirmiyi bu tarafa yollayabilirim arkadaşlar. dört x eşittir iki yüz. yirmi artı olarak gitti. X eşittir elli. Bizden ne istiyordu arkadaşlar? Büyük olanı istiyordu. X gördüğüm yere elli yazınca burada da elli yazalım. üç kere elli yüz elli. yirmi çıktı. yüz otuz. Böyle de yapabilirsiniz. Direkt toplamları budur diye de gidebilirsiniz. Bizden büyük olanı istiyordu. Öyleyse cevabımız yüz otuz derece.